Selamünaleyküm. Mukadder'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün değerli abim ve yengemin evindeyim. Taptaze bir balık getirdi. O kadar güzel ki tertemiz yıkadım, muhteşem. Gerçekten tazeliğini görebiliyor musunuz? Çok taze. Güzelce yıkadım. İstavrit balığı arkadaşlar çok güzel. Bakar mısınız? Şimdi önce güzelce balığımızı yıkadık. Şimdi biraz tuzluyorum. İyice karıştıralım. Tuzu her tarafa e, gelecek şekilde karıştıracağım. Tuzlayıp iyice karıştırdım. Şimdi bu şekilde birer birer, ikişer ikişer, üçer üçer alıp mısır ununa buluyorum. Mısır ununa biraz tuz ekledim. Biraz tuz eklediğiniz zaman çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız lezzetine e, lezzet katmış olursunuz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hiçbir şekilde hiçbir şart beni durdurmuyor. Her yerde çekim yapıyorum. Çok şükür elhamdülillah. Değerli abimle yengemin evindeyim dediğim gibi çekim yapıyorum. Onların mutfağında yemek yapıyorum. Allah razı olsun. Kendi evim gibi rahatım. O, değerli abim ve yengem o rahatlığı bana sağlıyorlar. Sağ olsunlar. O yüzden ben de rahatım tabii ki. Şimdi hepsini bu şekilde mısır ununa bulayıp kızartacağız. Çok lezzetli olacak. Değerli arkadaşlar, siz e, hamsi balığı mı seviyorsunuz? Yoksa istavrit balığı mı seviyorsunuz? Hangi balığı daha çok seviyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bana soracak olursanız ben ikisini de çok seviyorum. Ben balık çok seviyorum arkadaşlar. Hem çok sağlıklı hem de çok lezzetli balık. Hmm. İşte hepsini bu şekilde mısır ununa bulayıp kızartacağım. Çok taze, taptaze. Evet, bir tava kadar böyle mısır ununa buladım. Şimdi tavaya biraz sıvı yağ aldım. Yağım biraz kızardı. Şimdi balıkları alıp tavaya dizelim. Of of, görüyor musunuz? Hepsini bu şekilde diziyorum. Evet, önce bu şekilde dizdim balıkları. Daha sonra şöyle şu orta kısımlarına da şöyle kuyruklarını kapatacak şekilde seriyorum. Çok lezzetli. Ne kadar güzel koktu arkadaşlar. Hmm, çok sağlıklı. Çok sağlıklı.
Haftanın e, bir günü mutlaka ben balık tüketiyorum. E, değerli abimlere gelince de sağ olsun onlar da hemen balık getirmişler. E, mutlu oldum gerçekten. Çünkü balık çok severim. E, çok sağlıklı arkadaşlar. O yüzden severim. Evet, bu şekilde dizdim. Bakın ne kadar güzel görünüyor. Evet, şimdi e, kızardı. Şimdi şöyle balık tavası var, balık kapağı var, pardon, balık kapağı var. Şimdi üzerine koyup çevireceğim. Evet, işte böyle. Hı. Hı. Şimdi bu tarafta kızarsa tamam olacak. Evet, şimdi tabağa alalım. Bir tava kızardı. Evet, nar gibi kızarmış. Of of of. Şimdi ikinci tavaya alalım. Hmm. Hepsini bu şekilde. Evet. Bir tava daha yerleştirdim. Ne kadar güzel görünüyor, öyle değil mi? Evet, diğer tavada oldu. Şimdi şöyle kapak koyuyorum üzerine. Bunu göstermek istedim arkadaşlar sizlere. Şöyle sıkı sıkı e, tutuyorum. Şöyle yağını bir kaba, bir kaseye aktarıyorum. Bu şekilde daha sonra böyle aktardıktan sonra şöyle bu şekilde tekrar tavaya alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Daha sonra daha sonra e, aktardığım yağı tekrar e, ilave ediyorum. Şöyle yanmasın. Yanlarından aktarıyorum tekrar. Bu şekilde diğer tarafının da kızarmasını bekliyorum. Bu şekilde arkadaşlar hem çok bu şekilde pratik hem de e, çok lezzetli oluyor. Bu şekilde denemenizi tavsiye ediyorum. Hala kanalıma abone değil misiniz? Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olup bildirim zilleri aktif ederseniz tariflerimden haberdar olursunuz. Güzel desteklerinizi eksik etmeyin arkadaşlar. Bir beğeni, küçük bir yorum da olsa yaparsanız çok mutlu edersiniz beni. Fikirlerinizi, görüşlerinizi bekliyorum. Evet, işte istavrit balığımız hazır. Çok da güzel kokuyor arkadaşlar. Limon da sıktık mis gibi. Of of of.